Merhabalar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Çok içimden gelen bir bakım yapmak istiyorum. Ee, birçok güzel dostumuzdan yorum geliyor. Acaba onunla şöyle mi olacak? Acaba onunla böyle mi olacak? Şuna da bakar mısınız, buna da bakar mısınız? Ben hepsine seve seve tekrar tekrar bakarım. Orada hiçbir sıkıntımız yok. Ama um, acaba karşınızdaki insanlar da sizi bu kadar çok düşünüyorlar mı? Siz burada kıymetli vaktinizi, keza ben de bu bakımları yaparak kıymetli vaktimi bu kişilere ayırıyoruz. Ama acaba onlar da sizi o kadar düşünüyorlar mı? O yüzden yat, yatacaktım geri kalktım, öyle söyleyeyim. Aklıma geldi. Acaba aklınızdaki kişiyi unutmanız sizin için daha mı hayırlı? Bir de buna bakım yapmak istedim. Çünkü gerçekten çok güzel yorumlar geliyor. Çok temiz kalple yaptığınız güzel e, istek bakımları geliyor. Hepinizi çok iyi anlıyorum. Ama belki de bu kişinin hayatınızdan çıkması lazım. Belki siz burada e, YouTube'dan fal videosu izleyeceğiniz yerde sizi çok daha seven başka birisiyle yüz yüze vakit e, geçirmelisiniz. Aklıma bunlar geldi bugün. Evet, yine totem yapıyorum. Bu falda, bu bakımda çıkacak olan güzel her şeyin kanalıma abone olacak e, dostlarım için geçerli olmasını diliyorum. Evet, bakımımıza bir başlayalım bakalım. Acaba o kişi sizin için hayırlı mı, değil mi? Unutsanız daha mı iyi olur acaba? Bulun. Hep böyle inatçıları bulun, tamam mı? Hep böyle katı katı inatçı insanları bulun. Sonra bu saatlerde YouTube'a gelirsiniz böyle. Kızıyorsam sevgimdendir. Hep sevgimden. Onu da unutmayın. Ben sizin iyiliğinizi istiyorum. Değer mi bu kişi için vaktinizi harcamaya? Uhu. Bir an içimden geldi gerçekten. Bu kişiyi acaba unutmanız daha mı hayırlı olur?
Evet, bakalım. Şimdi bu sizin için hayırlı mı değil mi? Acaba unutmanız mı gerekli bu kişiyi diye baktığım zaman e, yakın geçmişte bu kişiyle artık bu son sözüm burada, bu olay bitmiştir. Bu aşk burada biter ve ben çekip giderim <clears throat> dediğiniz bir durum yaşandığını kesinlikle görüyorum. Bitmiş. Tamam mı? Yalnız bitmiş de e, ikinizin de içi e, bitmiş demiyor buna. Şimdi e, karşıdaki kişi her ne kadar çok sevse de sevgisini, e, saygısını, saygısını da göstermiyor, sevgisini de göstermiyor. Bu e, sevgisini göstermeyen inanılmaz ciddi ve bir o kadar o ciddiyete yakışmayacak bir şekilde bir dengesizlik içerisinde bu kişi. Tamam mı? Duygusu var, duygusu çok sağlam, ee, inanılmaz büyük bir aşkla, sevgiyle seviyor sizi. Fakat iki tarafın da burada karakteri birbirine çok uygun olmadığı için iki taraf tarafından da inanılmaz büyük bir emek verilmesi gerekiyor. Onu ben size söyleyeyim. Yani biraz belinizi bükebilecek Durumda bir emek verilmesi gerekiyor burada. İki tarafın da karakterine aykırı emekler verilmesi gerekiyor. Şimdi bu kişi bir, bir yandan da nasıl diyeyim, hmm, hani inatçı, dengesiz ve bir biraz da böyle nasıl söyleyeyim, kayıtsız bir yapısı var. Yani zaman zaman dünya yansa da çok umurumda değil ya. Keşke yanmasaydı tüh. Ya sen mi aradın? Evet aradın, biliyorum, özledin. E ben de özlüyorum ama ben senin kadar şey yapmıyorum ya. De, yani bu tarzda yaşayan bir insan bu. Ee, şimdi burada biraz fazla e, nasıl diyeyim, flörtöz enerjiler gördüm. Şöyle sinirsel yapısı, duygusal dünyası çalkalandıkça gözü dışarı açılan bir insan olarak görüyorum. Hani kimisi kendini kötü hissettikçe içine kapanır. Bu kişi de kendini kötü hissettikçe daha çok dışarı e, şey yapıyor, kendini atıyor. Dolayısıyla diyor ki ben olduğum gibi kalmaya devam edeceğim. Ve olduğum gibi kalmaya devam edersem bu senin hiç hoşuna gitmeyecek. İnsan yedisinde neyse yetmişinde de odur. Ben değişmeyeceğim. Dolayısıyla seninle her kötü olduğumuz an gözüm başkasına kayabilir. Buna dikkat et. Senin sinirlerini yıpratırım. Sen sinirlendikçe ben daha da sakin kalırım. Seni iyice çıldırtırım diyor. Bakın bunları iyi düşünün. Tamam mı? İyi düşünün lütfen. Şimdi bu kişi sizinle görüşmek istiyor. Burada biraz uzaklık, biraz mesafe görüyorum. Ulaşılmaz bir durum var. Sizi görmeye gelecek sanki. Tamam mı? Burada yüz yüze bir görüşme, yüz yüze bir karşılaşma var. Ama sizi görmeye geldiğinde bir kişiyi daha görecek olarak görüyorum. Yani burada dediğim gibi çevresindeki bu kişi eğer bir erkekse kadın enerjisi çok fazla. Bu kişi bir kadınsa çevresindeki erkek enerjisi çok fazla. Hani siz belki aa beni görmeye geldi evet diye sevineceksiniz ama o bir taşla iki tuş değil, bir, <laughs> bir taşla iki kuş değil, bir taşla e, kuş katliamı yapmak isteyen birisi. Öyle söyleyeyim. Siz sevineceksiniz burada. Ay inanmıyorum beni görmeye geldi, bana geldi diye ama burada göreceği bir kişi daha olduğunu. Evet. Hiçbir zaman yalanlamaz bu kartlar. Sizin gibi sevinecek başka bir kadın daha olduğunu görüyorum burada. Ya da eğer bu kişi bir kadınsa sizi görecek, sonra başka bir erkeği daha görecek. O kişi de çok sevinecek. Aa beni görmeye geldi diye. Yani bir de şöyle bir yeteneği var. Karşısına çıkan herkese kendini çok özel hissettiriyor. Sanki bir tek en çok onu düşünüyormuş gibi, en çok onu seviyormuş gibi düşündürtüyor. Bakın bu huylar değişmez. Dikkat. Tamam mı? Ee, Çok emek vermeniz gerekli. Bakın siz bu kişiyle bir yuva kurarsınız. Ama yuva tepe taklak olabilir. Çok emek vermeniz gerekli. Çok fazla sabır geliştirmeniz gerekli. Değer mi hayat böyle bir şeye? Gerçekten değer mi arkadaşlar? Yani sonunda dengeye oturur mu diyor, oturur. Ama dengeye oturana kadar kaç kez burada bir boşanma kararı, kaç kez kavga, gelmeler, gitmeler, neler neler yaşanacak olarak gösteriyor. Çünkü ben buyum, asla huyumdan vazgeçmeyeceğim diyor. Ben özellikle bu bakımı yapmak istedim. Tamam, evet, duygular var, güzel kavuşum enerjileri var, eyvallah. Ama evet, gene kartlarımız attı kendini. Evlilik kartı kendini attı. Diyor ki beni yeniden al, başka bir yere koy diyor. <laughs> Yani burada evlilik olur ama kavga da çok fazla olur. Çok sık boşanma kararı da alınır. En sonunda dengeye gelir ama siz orada belki hastalanabilirsiniz. Öyle söyleyeyim. Yani ee, bu kişi sizin için hayırlı mı dediğimde pişmanlık duyacağınız bir karar olarak gösteriyor. Anlaştık mı? O yüzden karşınızdaki insanı kör bir sevgiyle değil, gayet mantığınızı kullanarak bu saatte açıp buraları izlemenizi değecek şekilde birisi ise sevin. Tamam mı? Mantığınızı kullanın. Şu anda bu insan mantıkla yaklaştığınızda, duygunuz var evet biliyorum. Ama mantıkla baktığınızda kesinlikle ve kesinlikle e, bir insanı hasta edecek enerjide görünüyor. Tamam mı? Peki yani e, şundan bakalım. Değişir mi? Burada ben değişmeyeceğim çıktı. Al işte değişmem diyor. Değişmem. Gitmeyeceğim bir yere. Ha burada duracağım. Değişmez. Böyle kabul edeceksen et beni diyor. Değişmez. Peki siz ne yaparsınız? Yani siz mi hep oyun hamuru gibi ona uyumsa? Evet işte. Sizin üzerinize çok yük biner. Onu söyleyeyim. Sinirleriniz bozulur. Sinirleriniz bozulur. Karşınıza başka insanlar çıkar. Ay keşke onu tercih etseydim dersiniz. Ama vakit vakitten geçmiş olur. Tamam mı? İş işten geçmiş olur. Karşınızdaki kişiyi lütfen olduğu gibi görün. Gözünüzde büyütmeden, abartmadan, ilahlaştırmadan olduğu gibi görün. Anlaştık mı? Evet, dilerim bu değişik bakımımdan memnun kalmışsınızdır aşk dostlarım. Ee, hepinizi çok seviyorum. Bütün abonelikler için çok teşekkür ediyorum. Eğer beni ilk defa izliyorsanız, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Çünkü beni inanılmaz mutlu ediyor ve inanılmaz motive oluyorum. Yepyeni abonelerimi gördüğüm zaman. Ee, herhangi bir istediğiniz başka bakım varsa lütfen bana söyleyin. Seve seve ona da bakarım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.